Merhaba arkadaşlar, yeni bir tadım testi videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Ülker Kanki bisküvi tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? Merak ettim gerçekten. İnternet online satış mağazasında gördüm ve hemen satın aldım. 6 TL civarında bir fiyatı var. 84 gram bu arada ürün. Hemen şöyle açıyorum. Üstüne de hiç bakmadım nerenin olduğuna dair. Şöyle hemen bir tane çıkartıyoruz. Şöyle değişik bir yapıda. Hemen tadım testi yapıp geliyorum. Ürünün tadı gerçekten güzel. Ben bu ürünü alırken biraz tereddütte kalmıştım, tadı nasıl çıkacak diye. Altında çikolata kaplaması, içerisinde de frambuaz dolgusu var. Gerçekten beni etkileyen güzel bir çikolata oldu. Ben beğendim. Benim bu ürüne puanım 10 üzerinden 8. Başka bir videoda görüşmek